Arkadaşlar. Uçum kümesinden getirdik. Gökbenekli akkuyruk. Ay maşallah. Aşırı derecede tüy de arkadaşlar. Maşallah. Geç bakayım muhacirim. Tüy de arkadaşlar. Geç bakayım aslan parçası. Mutluluğumu sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar. Bu yavruyu. Maşallah. Allah çok heyecanlı. Çok. Bu yavru yeni transferimiz arkadaşlar. Aleykümselam Abdullah Peker. Yeni transferimiz. Allah izin verirse kupa adayımız. Başına bir iş gelmezse arkadaşlar. Allah İdris abi bildiğin gibi değil. İdris abi gelirsen bunun kardeşlerinden bir tane izlersin. Paylaşayım dedim arkadaşlar. Gökbenekli akkuyruk. Bu kuşun abileri damızlığında. Abiler, ablası işte. Kendi erkek yavru. Gökbenekli akkuyruk muhacir arkadaşlar maşallah. Şöyle sizle paylaşayım istedim arkadaşlar bu kuşu. Bu kuşu getirdim, beni bayağı rahatlattı Tevfik abi sağ olsun. Kafa tüyünde ama olsun. Tüyden çıkana kadar anca alışır. Eyvallah. Karabüklü satılık değil. 20 bin de versen satılık değil. Eyvallah. Kesene bereket. Muhacirim arkadaşlar. Kupa adayı. Şu an 30 tanenin üstüne atlıyor ama daha tam bizim istediğimiz gibi olmadı. Bunu burada terasta uçuracağım Allah nasip ederse. Geç oğlum geç diye. İnşallah bu burada uçacak arkadaşlar. Ay maşallah sana. Çok hırslı. Çok hırslı arkadaşlar. Havada bir görseniz. En çok sevdiğim özelliğinden biri çok yüksek uçuyor arkadaşlar. Bulutun içinde geziyor vallahi. Tek kanat hedefine. Maşallah sana.
Maşallah sana. Arkadaşlar böyle kuşları paylaşmayı çok seviyorum ya. Bunun bir tane yuva büyüğünü de Yunus abi başlatmıştı. O da aşırı tüye girmiş. O da kanatlarına kesti tüyden dolayı. Ama ben bununkini kesmeyi düşünmüyorum arkadaşlar. İnşallah bunu uçuracağız. Hep beraber izleyeceğiz arkadaşlar. O kuşlar bir yaşam tarzı arkadaşlar. Maşallah. Allah herkese böyle kuşlar versin. 15 gün sonra iddialı konuşmaya başlarım arkadaşlar. Kuşlar tüyden çıktı. Göndermeyeceğim artık, gelip alacağım İdris abi. Aleykümselam Uğur'um. Aleykümselam abim hocam. Kadir abim sana anlattım muhacir yavru abi geldi. Uçum kümesinden geldi arkadaşlar. Burada uçacak. Arkadaşlar beğeni yapalım. Yakında çok büyük konuşmak isterim arkadaşlar. Herkes takip edin. Arkadaşlar bu kuş 30 bin lira, bu kuş almak isteyen olursa. Kuşun değeri 30 bin lira arkadaşlar. Şimdi oynadığı zaman 150 bin lira bu kuş. Kupalarda duyacağız arkadaş. Arkadaşlar bu kuşları. Aleykümselam Berat Burak, hoş geldin. Allah razı olsun. Bu kuşlar çok büyük kuşlar arkadaşlar. Bunlar çok iddialı kuşlar. Çok uzaklardan atlar bunlar. Yüksek uçar arkadaşlar. Çok uzaklardan attım. Bunlar. Ben de Gökalaların amcası olur bu kuş. Maşallah arkadaşlar. İnşallah herkesin kapısında böyle iyi kuş olur arkadaşlar. Ben seviyorum paylaşmayı. Bana bakmayın. Ben 30 derim, 50 derim, gelene hediye derim. Yani. Beni biliyorsunuz iyi kötü. Maşallah. Bunu da paylaşayım dedim arkadaşlar. Dayanamadım. Normalde bunu kuşu kimseye göstermeyecektim. Kupa gününe kadar. Bunlar çok iyi kuş arkadaşlar. Muhacirler. Şimdi bunlardan benekli perçemli yavrularım büyüdü. Uçmaya yaklaştı. Yakında vizyona girerler inşallah. Arkadaşlar birer de beğeni yaparsanız.
Maşallah oğlum sana. Tamam Kadir abi, maç kümesi. Kes kaybet gitsin abi. Bunlardan zaten özlerinden bir çifte Kadir abiye gidiyor. Ta 2 sene önce aldı Kadir abi. 2 senedir benim kümeste. Ayıp ediyorum Berat Burak. Kardeşlerini göndereyim. Sıkıntı yok, kurban olsun. Kendini de gönderirim, ayıp ediyorum. Senin gibi adama kuş hediye ediyorum, daha ne istiyorsun? Senin gibi dostlarım var benim. Arkadaşlar yakında bu kuşu izleyeceğiz. Bakın kafa tüyünde, kanat kuyruk tüyünde. Bu halde bile yani 3 saat falan havada kalıyor. Çok süratli. Sana da yakışır, ayıp ediyorum baba. Kurban olsun, hiç önemli değil. Bunun şimdi bendeki kardeşlerinden çıkanlar akbaş. Akbaş akkuyruk. Bu kuşların şöyle bir özelliği var. Akbaş geldiği zaman daha deli oynuyor arkadaşlar. Daha büyük oynuyor. Kırganat olduğu zaman daha büyük oynuyor. Bu kuşlar çıldırıyor. Böyle bir şey yok yani. Ya ben hani bu kuşlar var ya. Bunları anlatmayacaksın. Bu kuşlar yaşayacaksın. Aynen Kadir abi. Maşallah. İnşallah. Vallahi arkadaşlar ben şu anda hiç kimseye büyük konuşmuyorum. Bunlardan bir uçurmaya başlayayım. Ondan sonra A babası kimdeyse bakın, ama benim ailem hariç bakın. Hani benim mezattakiler böyle, bendeki mavi işaretliler. Hani kime dediğimi biliyorsunuz siz yani. Buradaki herkes benim ailem. Benim ailemin dışındaki herkese bu kuşlar uçar. Hani boş konuşanlara bakın. Arkamdan boş konuşanlara uçar. Dedikodumuzu yapanlara. Eşimize, dostumuza hediye ederiz arkadaşlar. Arkadaşlar mutluluğumu sizinle paylaştım. Bunlar ben çok seviyorum. Bunlar bir ayrı başka bir şey. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşürüz arkadaşlar. İşiniz gücünüz rast gelsin. Bunlardan büyüyor arkadaşlar. Çok elimde hediye ederim. Sıkıntı yok. Herkese hediye ederim. İnşallah izlemek nasip olur. Atmacasız, kedisiz. Ağız tadıyla. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşürüz.